Merhabalar, bugün sizlere AKANTHUS mitolojisi hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Akkız, deve kengeri, kengel, Meryem Ana dikeni, sütlü kengel, uslu kengır ve Şevkül Meryem olarak da bilinir. Boyları 30 ila 100 cm, yüksekliğinde, tüylü çok yıllık, sütlü, dikenli bir otsu bitki türüdür. Çiçekleri genellikle mor-kırmızı renkte ve küre biçimlidir. Türkiye'de Doğu, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesinde görülmektedir. Türkiye'de halk arasında kengır adı yaygın kullanılmaktadır. Çok yıllık bir bitki olan ve köy göçerten adını taşıyan türü ise, çok hızlı çoğalır ve zararlı ot olarak kabul edilir. Eşek dikeni, aynı familyadan başka bir bitkinin adıdır. Deve dikeninin meyvelerinden, çeşitli rahatsızlıkların tedavisinde yararlanıldığı bilinir. Klasik mitolojide Akanta, Apollon'un sevdiği peri olarak adlandırılan bir nimfe'dir, fakat Apollon tarafından reddedilince bitkiye dönüştürülmüştür. Roma İmparatorluk döneminde de yaygın kullanılan akantus doğum ölüm yeniden doğumdan oluşan hayat döngüsü ve uzun yaşamı ifade etmek için kullanılmıştır. Antik dönemde, Yunanistan'da Kalkidikya Yarımadası'nda ve Mısır'da, bugünkü Deşur kenti yakınında, AKANTHUS ismiyle anılan kentlerin varlığı bilinmektedir. Milattan önce 5. yüzyıldan itibaren önceleri mimaride, çeşitli kabartma ve heykellerde, seramik, cam ve metal işçiliğinde, duvar resimleri ve mozaiklerde, akantus yaprakları sevilerek kullanılmıştır. Korint düzeni, sütun başlarının akantus yapraklarıyla süslendiği ve sütunların bir kaide üzerine oturtulduğu, klasik mimarlıktaki üç düzenden biridir. Ionik düzenin daha kompleks bir biçimi olan Korint düzeninin, heykeltıraş Kallimakos tarafından oluşturulduğu belirtilmektedir. Kallimakos, Atina'daki Keramikos mezarlığında, bir mezarın yanına bırakılmış, çevresinde akantus yapraklarının olduğu sepetten esinlenerek, bu sütun biçimini geliştirmiştir. Klasik mimarlıkta Dor ve İon düzenlerinden sonra ortaya çıkmıştır ve adını antik Yunan şehri Korint'ten alır. Taban çapıyla yüksekliği arasındaki oran, Ionik düzendeki gibi, 1/9'dur. Anadolu'da Korint düzeninde sütunların kullanıldığı önemli yapılardan biri, Mersin, Silifke'nin 30 kilometre kuzeyindeki Uzuncaburç Olba Antik Kenti beldesindeki Zeus Tapınağı'dır. Helenistik dönemde, Olba Krallığı, Roma İmparatorluk döneminde, Milattan sonra 72 yılında İmparator Vespasianus zamanında, Olba'dan ayrılarak, Tanrı İmparator Kenti adıyla özel, kendi adına para basabilen bir konuma gelmiştir. Milattan sonra 2. yüzyıla ait Milas yakınlarındaki Euromos Zeus Tapınağı, Muğla yatağındaki Lagna Hekate Tapınağı ve Erdek Kızikos'taki Hadrianus Tapınakları sütunları Korint başlıkları taşımaktadır. Roma İmparatorluk sanatında uzun ömürlü kullanıma sahip olan akantus, Ara Pietatis Augusta'da, Julius Claudius'lar döneminde ve Hristiyanlıkla birlikte, Milattan sonra 3. yüzyılda Konstantin zamanında, kiliselerde, ilk Hristiyanlık sembolü olarak yer almış ve sonrasında resimleri süslemek için kullanılmıştır.
Dikenli yaprakları acıyı, günahı ve cezalandırmayı temsil etmektedir. Lateran Vaftizhanesi'nde ve Roma'daki San Clement Bazilikası gibi çok sayıda yapıda görülmektedir. Bizans ve Osmanlı eserlerine dek çeşitli sanat eserlerinde, akantus betimlemelerine rastlanmaktadır. Ayasofya'da, tamamı beyaz mermerden yapılmış, farklı stillerde sütun başlıkları bulunmaktadır. İki katta ana sütun dizisinin yeşil mermer sütun gövdeleri, tepesinde çanak biçimli, palmiye ve akantus yaprakları ile bezenmiş başlıklar taşımaktadır. Anadolu'da Osmanlı dönemine ait birçok mezar taşında görülmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin.